Adım Gülfem Yelenlibağ, Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Bizler bakanlığımızın ve il müdürlüğümüzün destekleriyle pandeminin ilk günlerinden itibaren gönüllülük esasına dayanarak tüm öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle beraber herkese sağlık dağıtmak adına okulumuzda ciddi bir maske üretimine başladık. Bizler şu anda otuz kişilik bir ekip olarak çalışıyoruz. Okulumuzda şu anda günde elli bin adet maske üretilmekte. Bizler tabii ki maskelerimizin tüm testlerini yaptırdığımızda çok kaliteli maskeleri ürettiğimizi tüm dünyaya da duyurmak istedik. Bu testler dahilinde Avrupa ve dünyada uygunluk testi olan C E belgemiz, I S O on üç bin dört yüz seksen beş, I S O dokuz bin bir belgemizle beraber tüm testlerden geçirdikten sonra ürünlerimizi sadece Türkiye'de değil tüm dünyadaki insanlara da faydalı olmak adına ihracata başladık. Bizler tabii mesleki ve teknik olarak tek değiliz, bir bütünüz. Tüm Türkiye'de meslek liseleri olarak bu pandemi döneminde güçlü çalışmalar yaptık. Bazı okullarımız dezenfektan, bazı okullarımız tulum, bazı okullarımız önlük. Bizler de maske olarak sahada yer aldık. Bunun güçlü gururunu taşıyoruz. Bu çalışmadan dolayı tüm mesleki teknikteki çalışan arkadaşlarıma ve tüm öğretmen arkadaşlarıma, öğrencilerime bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İstanbul Proje Koordinasyon Birimi okulumuzu yeniliyor. Bizler buradan yeni okulumuza Şubat iki bin yirmi bir yılı itibariyle taşınacağız. Tüm çalışmalarımızı orada devam ettireceğiz. Ee, yeni okulumuzdaki atölye ve derslik sayıları bir önceki okulumuza nazaran daha fazla olacak. İstanbul Proje Koordinasyon Birimi sayesinde daha donanımlı binalarımızda gençlerimiz geleceğe daha güzel bakacaklardır. İstanbul Proje Koordinasyon Birimine eğitime verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz.